Merhaba arkadaşlar. Programın tanıtım videosunu hazırladık. Sizlerle paylaşmak istiyoruz süratlice. Program size zip dosyası halinde ulaştırılacaktır. Zip dosyasından içindeki dosyayı çıkarttığınızda şu şekilde bir klasör diziline ulaşacaksınız. Bu klasörler içinden distin içinde veri tabanı amacıyla kullandığı oran data Excel'i, üzerinde de uygulama Excel dosyası bulunuyor. Veriyi bu Excel tabanından çekiyor. Programımız Excel tabanlı Python ile tasarlandı. <clears throat> Excel veri tabanını seçmemizin sebebi uzun vadede veriyi güncelleyerek programın geçerliliğini arttırabilirsiniz. <clears throat> Kullanım imkanını arttırabilirsiniz. Pardon, özür dilerim. Excel dosyasını çift tıkladığınızda program çalışmaya başlıyor. Tahmin edeceğiniz üzere 200.000 satırlık maç verisi var. Bunu oranlarla sütunlara böldüğünüzde büyük bir dosyadan bahsediyorum aslında. Bunu normal şartlarda Excel dosyasını bile açmaya kalksanız yaklaşık 4-5 dakika süreceğini tahmin ediyorum. İçinde ufak bir filtreleme yapmak, filtrelemeyi resetlemek çok fazla yavaşlatıyor sistemi, biliyorsunuz. Programımızda temel amacımız sistemi hızlandırmak. Bahis severleri, tipsterları veyahut da analiz severlerin süreçlerini biraz daha kolaylaştırmak, daha farklı bir bakış açısıyla da analizlerini tamamlamalarını sağlamak. Şu anda Excel veri tabanından programımız veriyi tamamen çekiyor içine analiz etmek üzere. Ama bu bekleme süresi gözünüzü korkutmasın. Ortalamada bir dakikalık bir süre zarfında veriyi çekmiş ve programı açmış oluyor. Bu durum sadece programı çalıştırırken karşılaşacağınız bir durum. Bakın 1 dakika 1 saniyede veriyi çektiği içine. Şu anda analiz etmek üzere programı açıyor bize karşımıza. Arayüzünü sunacak, ilk ana sayfasını paylaşacak. Analizlerde ya da programı uygularken, kullanırken bu tarz beklemelerle karşılaşmayacaksınız. Zaten biraz sonra da paylaşımımızda göreceksiniz. Burada oran data Excel'inde veri güncellemesi sağlayabilirsiniz. Kolonların yapısını, sütunların yapısını bozmadığınız sürece eklediğiniz tüm müsabakalar programda kullanılabilir olacaktır. Bununla ilgili de uzun vadede çalışmalarımız var. Veri sağlamak amacıyla. Gördüğünüz gibi programımız açıldı. Bunu tam ekranda kullanabilirsiniz. Ben şöyle kullanmayı tercih ediyorum açıkçası. Buradan aslında şu dosyamızı kapatabiliriz. Şöyle biraz daha orantılayayım.
Şimdi arkadaşlar programımızın ana sayfası bu. Üstte combo box'larımız var. Combo box'larımız filtrelemeyi seçim araçları olarak kullanıyoruz aslında, biliyorsunuzdur. Excel'den anlayan arkadaşlar. Tüm oranların filtreleyebiliyoruz. Ülke, lig, ev takımı, dep takımı, ilk yarı müsabakası, ilk yarı sonucu, maç sonucu ve ilk yarı maç sonucu filtrelemelerini yapabiliyoruz. Altta butonlarımız var. Filtreleme, temizleme ve analiz butonu. Filtreleme butonu aslında çok fazla işimize yaramıyor. Çünkü son güncellemeyle dinamik bir combo box yapısı kurduk. Combo box'ta her seçtiğimiz veri içerisinde hem diğer combo box'lar dinamik olarak içindeki veri güncellenir hem de paylaştığı listedeki veri güncellenir. Aslında bir yandan deneyerek daha sağlıklı anlatırım diye düşünüyorum. Almanya'yı seçiyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı olduğunun farkındasınızdır. 2019-2025 yıllarındaki Almanya'da bütün içinde verinin içinde bulunan liglerdeki tüm müsabakaların hem skorları hem de oranlarını hızlıca paylaştı. Temizle butonuna basıyorum. Şimdi büyük bir kütle paylaştığı, büyük bir veri paylaştığı için temizle butonu da biraz dedim işte bu kadar. Yavaş çalışacaktır. Niye temizledim? Aslında size veri tabanındaki içeriği biraz paylaşmak istedim. Gördüğünüz ülkeler, veri tabanında bulunan ülkelerimiz, ülkelerde bulunan ligler ve aynı şekilde takımlarımız. Aslında büyük bir veri tabanında programla beraber sahip olmuş oluyorsunuz. Denemeye devam edelim biz. Almanya dedik madem, Almanya ile ilerleyelim. Almanya'daki tüm liglerdeki müsabakalar, yani veri tabanındaki liglerdeki, onlar da şöyle aslında: Bundesliga, Bundesliga 2, Almanya Kupası, Kupa ve Süper Kupa. Tanıdık devam edelim diye Bundesliga'yı seçiyorum. Bakın direkt lig parametresi Bundesliga olarak filtrelenmiş oldu hızlıca. Bundesliga'dan herhangi bir tanıdık bir takım olsun. Dortmund'u seçelim. Bakın ev takımı Dortmund oldu. Almanya'da Bundesliga'da Dortmund takımının 2019'a dair çok fazla verimiz yok. Biliyorsunuz ki pandemi dönemiydi. Orada biraz kısıtlı veri var. O yüzden sadece değer olsun diye eklediğimiz bir parametre. Aslında şöyle diyebiliriz. 2020 ve 2025 yıllarına ait tüm müsabakaların verilerini daha güvenli aralık diyebiliriz. Buradan skor filtresi yapabiliriz. İlk yarı maç sonucu filtresi yapabiliriz. Direkt oran filtresi yapabiliriz. Burada bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum aslında size. Bu da bahis severlerin hoşuna gideceğini düşünüyorum. Almanya Bundesliga Dortmund takımının Ortalama skorları şu yeşil olarak gördüğünüz aşağıda tavsiye oranlarıdır aslında. Yani nasıl örnekleyeyim size? Kurgumuz şöyle. Bu ülkede, bu ligde bu takımın ilk yarı skoru 0-2 biten müsabakalarını gördüğünüz gibi filtreledi. Filtre içerisinde en fazla tekrar eden oranları da aşağıda paylaştı. Tabii ki de biliyorsunuz Dortmund için 0-2 oran biraz zor bir oran. Ondan az bir kombinasyon çıktı. Şöyle yapalım. 1-0 arayalım aslında. Olasılığı yüksek olanı arayalım. Bakın aşağıda tavsiye edilen oran olarak paylaşıyor. Buradan oran filtreleyebiliriz. Ya da şöyle yapalım. Ben bunu tekrar temizleyeyim. Aslında bahis severlerin en çok sevdiği ilk yarı maç sonucu biliyorsunuz oranı. Şu son zamanlarda çok popüler anladığım kadarıyla. Şuradan mesela 2'den 1'i filtreleyelim. Dortmund'un kendi evinde 3 tane 2'den 1. Bakın her yıl bir tane olmak üzere müsabakası var. Az maç çıktığı için oranlarda tabii çok sağlıklı bir istatistik sağlamıyor. Bu da şöyle yapalım aslında. Ben çok futbol liglerinden anlamıyorum aslında. Takımlardan da anlamıyorum. Yazılımla ilgilendiğim için yorumlayamıyorum ama bahis sever arkadaşlar bunu çok doğru bir şekilde yorumlayacağını tahmin ediyorum. Ya da analizlerini burada gerçekleştireceğini tahmin ediyorum. Tanıdık gelmesi amacıyla kendi ülkemizden bahsedelim. Kendi ülkemizden örnekleyelim. Bakın Türkiye'nin bütün liglerin müsabakaları aşağıda açıldı. Buradan işte Süper Kupa, Süper Lig, TFF 1, 2, 3, işte Ziraat Kupası ile diğer kupa maçları, takım, kupa turnuvalarının müsabakaları. Bakın Süper Lig dedim. Süper Lig'e dair tüm verilerimiz filtrelendi. Ev takımı hızlıca seçebilmek adına Beşiktaş'ı seçiyorum. Bakın Beşiktaş filtrelendi. Maç sonucu şöyle çok veri olması amacıyla 3-1 seçtim. 3-1 biten müsabakaları 2021, 22, 23, 23, 23. Bakın 3-1 biten Beşiktaş'ın deplasman takımlarıyla bahis oranlarını otomatikman sizinle paylaşmış oldu. Burada bahis olarak da filtreleme yapabilirsiniz. Ya da şu anda oynanmak üzere olan son dakika bahislerini kontrol ederek, var olan bahislerin üzerinden buradan girerek, ligi, ülkeyi ya da takımları seçerek, bahislerini girerek geçmiş müsabakalarına ne olduğunu da filtreleyebilirsiniz. Skorların neyle bittiğini de filtreleyebilirsiniz vesaire vesaire.
Oran analizimiz aslında anlatabileceğim kısmıyla bu kadar. Şu butondan hiç bahsetmedim. Bu buton aslında daha çok ilginizi çekeceğinizi düşünüyorum. Temizle butonunu startladım. Şu anda bir veriyi temizledik. Bir analiz butonuna gidelim. Bakın arkadaşlar, şimdi burada benzer bir arayüz var aslında. Çok uzak değiliz. Aynı arayüzü kullanıyoruz hemen hemen. Burada farklılıklarımız var. Yılları filtreleyebiliyoruz. Aynı şekilde database'de bulunan tüm ülkeleri ve ligleri de filtreleyebiliyoruz. Burada takımları da filtreleyebiliyoruz. Ama burada dikkat etseniz sadece bir takım var. Yani takımın hem evdeki hem depteki tüm maçlarını filtreliyoruz. Örnekleme yapalım. 2025 yılı daha iyi, daha sağlıklı anlarız diye düşünüyorum. Bakın daha hızlı bu taraf. 2025 yılında gene aynı şekilde Türkiye'ye gidelim. Türkiye'de Süper Lig'e gidelim. Süper Lig'de de Fenerbahçe'ye gidelim bu sefer de. Bakın 2025 yılında Fenerbahçe'nin ilk yarı maç sonucu raporu, gol raporu 0.5 üst ilk yarı, işte 1.5 üst artı 6. Aşağıda şöyle bir listemiz var. 2025 yılında Fenerbahçe'nin, fark ettiyseniz tek takım filtrelediğimiz için hem evdeki hem deplasmandaki müsabakalarıyla karşılaşıyoruz. Burada dikkatinizi çeken bir renklendirme durumu var. Bu bahis severlerin hoşuna gideceğini düşündüğümüz bir durum. 2'den 1 biten maçlarını maviye, 1'den 2 biten maçlarını da yeşile boyuyoruz. Turuncu ile hücre içindeki veriyi boyadığımız koşullandırdığımız durum ise artı 6 skorlar. Bildiğiniz üzere bahis severler 6 artı skorla da çok fazla analiz yapmaktadır. Şu anda mesela dikkatimi çeken bir durum oldu. Çok konuydan anlamasam da. Pardon. Şurada Fenerbahçe'nin 28 Mart'ta 2-4-1 skoru var. Yani artı 6. Bir sonraki maçında 2'den 1 olmuş. 20 Nisan'da 3-3 gene artı 6 skoru var. Bir sonraki maçı bu sefer 1'den 2 olmuş. 26 Mayıs'ta 4-2 artı 6 bir skoru var. Sonraki maçı gene 2'den 1 olmuş. Aslında şöyle diyebilir miyiz? Fenerbahçe sezon sonunda artı 6 sürpriz, artı 6 sürpriz yapmış. Şuradaki artı 6'dan sonra sürpriz bekleyebilir miydik? Bilmiyorum. Bunu olasılığı arttırır diyebiliriz aslında baktığımızda. Böyle arkadaşlar.
Programa ulaşmak isteyen, edinmek isteyen arkadaşlar açıklamalar kısmında linklerimiz var. Oradan yardımcı oluruz kendilerine. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada ilave etmek istediğim bir konu daha var. Biliyorsunuz geliştirmeye açık bir program. Özelden, iletişim kanallarından istediğiniz ayrıca ilave fonksiyonlar olursa değerlendiririz, geliştiririz. Talepleriniz doğrultusunda programı tekrar revize edebiliriz. İletişim kurmanız yeterlidir bunun için. Teşekkür ederim.